Yaklaşan yerel seçimde birçok parti var.
Onu söyleyeceğim.
Bu partilerin sadece bir kısmı sokakta, sahada, açılışlarda, kapanışlarda ama bir kısmı özellikle Millet İttifakı cephesine baktığımızda çoğu hala kabuğundan çıkamadı. Hala il başkanlarının kim olduğunu bile bilmiyoruz mesela.
Şimdi hemen ona gireceğim. Ben birkaç haberdir e, özellikle Deva Partisi'ni yazdım. Ama sadece Deva Partisi değil. E, biliyorsun ki Kayseri'de İYİ Parti var, Millet İttifakı'nda, yani seçimden önce ve seçimden sonra diye ayırmak lazım. Seçimden önce sahada olan e, çoğu parti şu an yok. Biraz evvel sen söyledin. Mesela Deva Partisi'nin il başkanını e, Deva Partisi'nin il başkanını bizler biliyoruz da halk ne kadar tanıyor?
Evet.
Soruyorum buradan, yani kim biliyor?
Ben tanımıyorum şahsen.
Ya ben dolaylı yoldan tanıyorum ama benim tanımam yetmiyor. Ben gazeteciyim, ben tabii ki bileceğim. Doğru mu?
Doğru.
E sen bak ne diyorsun? Çok acı bir şey söylüyorsun. Ben tanımıyorum. Kendilerini tanıtmıyorlar. Deva Partisi e, Begüm Hanım'la e, kurucu il başkanı olarak bilinen Begüm Hanım'la başlayan bir Deva Partisi var Kayseri'de. Deva Partisi'nin şu an ben açıkça ambiyane tabirle hep söylüyorum da tabela partisinin ötesine gitmiyor. Ya seçime gideceksin. Seçime kim götürür? Yani bir il başkanlığını, bir il teşkilatını kim seçime götürecek? İl başkanı. İl başkanı Deva Partisi'ni nereden yönetiyor? İstanbul'dan yönetiyor. Ben buna bir dur derim. Burada Deva Partisi'nin genel merkezinin hatası var. Ne hatası var? Söyleyeyim ben. Ee, daha asaleten bir il başkanı atayamamışsınız. Ya bir haber yapıyorsunuz, duvara konuşuyormuşsunuz gibi. Deva Partisi ile alakalı sen de burada geçenlerde zikrettin. Ya ben Deva Partisi ile alakalı bir haber yaptım kardeşim, yoksunuz. Sahada yoksunuz. Siz neredesiniz? İlçe başkanlarınız kim? İlçe teşkilatınız kim?
Ben de altını imzamı attım.
Basınla istişareye girdiniz mi? Basınla bir muhabbete girdiniz mi? Basınla siz muhabbete girmezseniz sizi basın tanımaz. Basın tanımazsa sizi halk tanımaz. Bunu bir kere altını çizelim. Sonra siz e, sen buradan bir, bir laf söylediğinde sana ilk cevap vermesi gereken il teşkilatından kimse yok.
İl başkanının ben cevap vermesini beklerdim ki en azından yani ne söyleniyor, ne konuşuluyor, hakkımızda bir dinleyelim, izleyelim, bu gazeteciler ne demek istiyor falan diye bir cevap verirdim ben il başkanı olsaydım.
İl başkanının yani şimdi ee, şu, onu söylüyorum. Şimdi ama Allah var, şimdi ben yiğidi öldür hakkını yeme e, tarzında yaşayan bir adamım. Birkaç haber yaptık. Ya bir baktım il başkanlığı değil de il başkan yardımcısı, e, o zaman tanıdım ben kendisini isim olarak, Mustafa Menekşe. İl başkan yardımcısı gazetecilere teşekkür etti. Paylaşımda teşekkür etti. Ben seninle paylaştım bunu. Ne dedi? Evet, basın bizi bu ara eleştiriyor. Eleştirirken de bizim silkinip, doğru mu?
Evet.
Kendimize gelmesi sağladığı için kendilerine teşekkür ederim dedi. Bunu demesi gereken il başkanı.
Ben böyle bir açıklamayı da ilk defa duydum. Ve çok hoşuma gitti yani, helal olsun dedim.
Helal hoş olsun dedi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir gün siyaset yapmak istesem, hiç düşünmüyorum da, böyle siyaset yaparım.
Geçenlerde hep birlikte gördük, sen de burada eleştirdin. Doğru tarafını eleştirdin. Ama doğru bir e, davranış da vardı. Bir Kayseri Belediye Başkanı'nın Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve İYİ Partisi'ni ziyaret etmesi güzel bir şey. Oradaki davranış katılıyorum.
Türkiye'de bir örnek ilk, ilk
Bence güzel. Keşke bunu bütün herkes yapabilse. Ya Deva Partisi'nin bana il binasını söyle desem söyleyemezsin. Abi kaç ay kaldı seçime?
beş buçuk ay var, altı ay.
İyi, İYİ Parti'yi sahada görebiliyor musun? Bir tek adam görüyorum ben sahada. E, listeye girip de hatta seçilememesine rağmen, ama ben artık Kazım Yücel'den bahsediyorum. Kazım Yücel'i artık e, gerçekten şey olarak görüyorum. Geçenlerde senin de konuğundu. Çok da güzel, ben seyrettim. Kazım Yücel'de bir yapı var. Ben hizmet etmek için buradayım diyor.
Bir de endişe ettiğim bir nokta var Kazım Yücel'de.
Parti bir aracı.
Bir şey paylaşıyor ve o bir uyarı niteliğinde. Bir hafta sonra o istemediğimiz şey yaşanıyor.
Tabii. E oldu işte, yaşadık, yaşadık, yaşadık.
Şimdi Kazım Yücel ne zaman bir şey paylaşsa eyvah diyorum.
Evet.
Bir hafta sonra büyük ihtimalle o bölgede bir şey yaşanacak.
Evet. Deva Partisi ile alakalı önemli söylemem gereken bir şey var. Bir gazeteci, evet ben ilk haberi yaptıktan sonra il başkanı beni aradı. Güzelce de konuştuk. Kendisi İstanbul'dan yönetiyor burayı. Ama öyle şeyler duydum ki, benle konuşmasının arkasından sonra bir il başkanı, ben rahat olun siz, o gazeteciyi susturdum diyorsa, bak susturdum diyorsa arkadaş bir dönüp aynada kendine bakacaksın. Gazeteciyi susturdum kelimesini aç. Neyi mi susturdun? Ben bir gazeteciyim. Eğer Deva Partisi sahada yoksa ben Deva Partisi'ni eleştiririm arkadaş. İYİ Partisi sahada yoksa ben eleştiririm. Ben bu, bu, bu görevi yapıyorum yıllardır. Anlatabiliyor muyum? Ben bu görevi yapıyorum. Ben Refah Partisi, açıkça söylüyorum, Önder Narin'den sonra sahada görmüyorsam sorarım arkadaş siz nasıl seçime gideceksiniz? O zaman da çıkar ben derim ki büyük konuşmayın. Biz bütün işte diyorlar ya, biz bütün belediyeleri alacağız. Nasıl alacaksın? Sahada yoksun. Parti başkanını bilmiyoruz. İlçe başkanı kim arkadaş senin diye sorarlar. Beni, beni sustursan ne olur abi? Beni susturamazsın ki. Ha, neyi kaçırıyorlar? Biz hep kötü şeyleri söyleyen insanlar değiliz. Biraz sonra Şeker'de aynı şeyleri söyleyeceğiz. Biz doğru bildiğimiz, biz evet hem kötüyü söyleyeceğiz. Sen iyi bir şey yaptığında da söylemiyorsan o zaman karşıma çıkacaksın. Ve bunu yapan gazeteciler var abi. Hep iyi şeyler dedi ya işte, yavaş yavaş giriyoruz işte. E, Sayın Başkan çıktı dedi ya.